Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Güney Amerika'yı tanıyacağız gördüğünüz gibi. Önce bir başlayalım. Nereden başlasak? Nereden, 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 nereden? Amazon. Evet, Amazon. Güney Amerika'da Amazon diye yer var. Çok ormanlı. O yüzden Güney Amerika'daki Brezilya, hatta Brezilya demeyeyim, tüm Güney Amerika'da çok yağmur yağıyor. Güney Amerika'dan şu kadarcık yer tüm Güney Amerika'yı yağmura tutuyor ya. Nasıl? En çok bugün Brezilya'yı konuşacağız bence. Ben sanırım burası. Ni Fransa. Fransa. Ekvator çizgisi aslında buradan alınmış sanıyorlar ama sonra bilim insanları çözdü. Tam değilmiş. Venezuela, Venezuela. Venezuela Türkiye ile anlaşıyor. Şu incecik ülkeye geçelim mi? Şili'ye yani. Bu balık ne ya? Çekiç anladım da bu balık ne? Neyse. Uzun bir ülkedir Şili. Gördüğünüz gibi Arjantin'e burada kayboluyor. Panama neden böyle? Konumuz Panama olmasa da neden bunun boşluğu yok? Gaya'ya geldik. Evet. Direkt geç. Bolivya'yı ben fıstıka benzetiyorum. Çünkü orada fıstık çok. Ondan önce de benzetiyordum aslında da. Uruguay, Arjantin, güneş gibi. Vay. Paraguay. Burada bir sırf var. Bayrağın arkasına çevir, başka bir resim çıkıyor Paraguay'da. Tam nerede? Burası eskiden Hollanda'daydı. Burası da İngiltere'nin. Sonra Hollanda, ikisi de İngiltere oldu. Sonra onlara dönüştüler. İsterseniz aşağı yine buraya bakabiliriz. Birleşik Krallığın binli yıllarda Arjantin burada kavga çıkmıştı. Birleşmiş Milletler engelledi. Kamera burayı neden çekmedi bu kısmı?
Kameraman yanlış şey yaptı. Bu çıkıntıyı ben de anlamadım. Neden dersiniz? Bu kimin adasıydı? Doğru ya, unutmuşum. Ekvator'unu. Üzgünüm. Konuşamadım. İsterseniz buraya bakalım mı kilometresine? 17 milyon 840 bin kilo. Ay, 17 milyon 840 bin kilometre. Nüfusu 418 milyonmuş. Vay, çok fazlaymış. Ama artık böyle değil. Oldukça azaldı selden. Şimdi de sel yaşanıyor. Sıcakta nasıl sel yaşanıyor ya? Biraz güneye bakacak olursak Antarktika'ya çok yakın. Antarktika'ya çok yakın. Bakın. Hatta Arjantin'in Antarktika'da ve Şili'nin Antarktika'da yeri var. Belki Brezilya'nın da var. Evet, Brezilya'nın. Evet, videomuz bitti. Lütfen kanala abone olun, like atın. Bay bay.